Ama onlar da çıksın.
Elazığ'da uzun bir süredir esnafım, lokantacı esnafıyım. Ee, aşağı yukarı yirmi beş yılda burada görev yapmaktayım.
Olay ne zaman oldu?
Ee, olay iki gün önce e, burada bir tane sıradan bir tane müşterimiz, muhtemelen boyuna gelen müşterimizdir.
Nasıl oldu?
Ee, ocakta çalıştığım esnada olumsuz bir şey hissettim. Yani baktım bir yaygara koptu içeride. E, döndüm baktım ki e, nefes borusunda yemek kaldığını tahmin ettim. Zaten çünkü baygınlık geçirdiğini fark ettim bu esnada. Müdahale ettik. O müdahale sonucu kendine geldi. Düzeldi. Ben de bunun mutluluğu içerisindeyim. İlk etapta tabii o da müşteri arkadaştı. Herkes bilmez bunu. O da e, sırtına vur diye müdahale etmeye çalıştı. Tabii herkes elinden geleni yapmaya çalışıyor o esnada. Çok kısa bir çok kısa bir zamandır bu zaman diliminde çok özveriyle dikkat edeceksin. Ben de ona Heimlich hamlesini yaptım ve hayata döndü yine vatandaş. E, sabah oldu, tekrar geldi bize teşekkür etti. Onda ambulansı çağırdık, gönder sevkini yaptık hastaneye. Tüm e, insanların bu konuda duyarlı olsun ve bu eğitimi almaları bence çok iyi olur. Hayati önem taşır.